Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin Suriye'deki gelişmeler çerçevesinde özellikle Şam'da oluşan yeni yönetimle kurmuş olduğu akılcı e, ilişkiler ve Türkiye'nin Suriye Milli Ordusu eğitip donattığı Suriye Milli Ordusu'yla birlikte Suriye'nin iç dengelerinde de çok ciddi bir güç sahibi olması, Rojava diye adlandırılan e, Kürt Hareketi tarafından bizim Kuzey Doğu Suriye olarak gördüğümüz bölgede bugün büyük bir jeopolitik kırılmanın doğmasına neden oldu. Jeopolitik kırılma esasında Türkiye'nin Suriye coğrafyası ve Irak coğrafyasına ne ölçekte ağırlığını koyduğunu göstermesi bakımından da önemliydi. Çünkü sonuç itibariyle Türkiye'nin bu biraz sonra anlatacağım kararla bağlantılı olarak görüşlerinde ani bir değişiklik beklemek mümkün değil. P K K eşittir Y P G formülümüz geçerliliğini koruyor. Fakat Y P G veya P Y D veya S D G, Suriye Demokratik Güçleri, adına ne derseniz deyin. O yönetimin almış olduğu bir karar dünyaya ve Türkiye'ye, Ankara'ya ve hatta Tel Aviv'e önemli bir mesaj oluşturuyordu. O da biz Türkiye ile artık daha fazla kavga etmek istemiyoruz. Konu bu. Yani Türkiye'nin belirleyici rolünün karşısında bir pozisyon alıyoruz. Bu pozisyonumuzu ne olur görün, bu pozisyonumuza göre bizi değerlendirin tarzı bir yaklaşımla karşı karşıyayız. Çünkü Kuzey Doğu, Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Otonom Yönetimi adını kendi kendine vermiş olan P K K Y P G yönetimi bugün bir kararname ile Amerikan askeriyle beraber hakim olduğu bölgede P K K bayrağını, P K K amblemlerini, P K K ile bağlantılı bütün her şeyi yasakladı. Yani sonuç itibariyle o yönetim şöyle bir karar aldı. Ben ısrarla P K K ile bağlantılı olmadığımı anlatmaya çalışıyorum. Bakın siz bunu anlamıyorsunuz. Daha açık ve net söylemem gerekirse buyurun ben P K K'nın bütün varlığını, bütün e, unsurlarını, amblemlerini, bayraklarını, şusunu, busunu yasakladım.
Şimdi bu önemli bir şey. Ee, yönetim tüm kamu kurumlarını, kamuya açık alanlarda faaliyet gösteren kurumları ve siyasi partileri bundan böyle sadece Suriye'nin yeni bağımsızlık bayrağını ve Suriye Demokratik Güçleri bayrak ve amblemlerinin kullanılmasını talimatını iletmektedir diyor. Ve e, genel anlamda yaklaşım bulunduğumuz bölgede Kürt siyasetinin birleşmesi ve meşru bir siyaset hareketi olarak Suriye'nin geleceğinde söz sahibi olması için bu karar alınmıştır diyor. Şimdi çok kabaca baktığımız zaman bu kararın alınmasının ana nedeni Amerikan ve Fransız delegasyonlarının yürütmekte oldukları iki farklı Kürt grubunu birleştirme harekatının bir yerde tıkanmış olmasıdır. Niye tıkanıyor? Barzani deli mi Türkiye'yi karşısına alacak? Hele böyle bir dönemde. Zaten Türkiye'yi karşısına aldığı zaman başına neler gelebileceğini iki bin on yedi iki bin on sekizlerde gördü. Şimdi Amerikalılar ne yapmaya çalışıyorlar? Haseke'ye yerleştiler. Aynel Arab'a da yerleştiler. Fransızlar da yanlarında. Barzani'nin kontrolünde veyahut onun ağırlığının hissedildiği Suriye Kürt Ulusal Konseyi ile P K K, Y P G unsurlarını ve onların ittifak halinde bulunduğu küçük Kürt partilerini bir cephede birleştirmeye çalışıyor. Şimdi P K K, Y P G unsurunun, yani daha doğrusu S D G'nin, öyle diyelim, hadi onların tabiriyle tam anlatımı olsun diye. S D G'nin bu tür bir yaklaşım içinde olması Barzani açısından Türkiye ile ilişkileri rahatsızlaştıracak bir durum. Yani Türkiye diyebilir ki arkadaş siz nasıl anlaştınız o P K K'lılarla? Şimdi anladığım kadarıyla Amerikalılar ve Fransızlar bunlara şunu demiş, yani siz bu havayla giderseniz, bu tarzla giderseniz bu Suriye Kürt Ulusal Konseyi'nin sizinle beraber bir delegasyon yapması mümkün değil. Bizim bu konuyu Türkiye'ye anlatmamız mümkün değil. Bu Türkiye bunu anlamayacağı için zaten Yaşar Güler Savunma Bakanları, Ordu Komutanlarıyla daha geçen gün sınırdaydı. Bu, bunu tabii ki anlamayacağı için sizin üzerinize askeri olarak gelecektir. Mesele bu. Mesele bu. Yani e, korku dağları bekliyor. Belli. E, bu e, P Y D'nin yönetim müttefiklerinden Suriye'deki Kürtlerin Demokratik Partisi lideri varmış. Kendisiyle yeni müşerref oluyoruz. Nasrettin İbrahim.
Diyor ki aslında bu karar on altı Aralık günü alındı ama bugüne kadar bekletildi. Bugün resmen duyuruldu. Ha, bugün ayın yirmi altısı, on gün önce almışlar. Pardon, yirmi sekizi. Erbil'den yayın yapan Rudaw T V bölgede yaptığı incelemede, yani o Rojava diye adlandırdıkları bölgede yaptığı incelemede gerçekten bütün P K K bayrak, amblem, hatta APO posterlerinin bile kaldırılmış olduğunu bildirdi. Ve sadece normal bugünkü devrim bayrağı, o e, Baas Partisi'nin bayrağının yerini alan o ve e, S D G'nin bayrakları varmış. E, bölgesel bir düşünce kuruluşu varmış orada. Onunla da yeni müşerref oluruz. Yavaş yavaş tabii bunları tanıyacağız. Rojava Araştırma Enstitüsü uzmanlarından Samantha Thiel. <laughs> Ya Rabbim ya. Bak bu Amerikalılar, İngilizler var ya, bunlar istihbaratın açık yönünü çok iyi örgütlüyorlar. Yani sen Samantha Thiel diye bir kadını yolla oraya, Rojava Araştırma Enstitüsü'nü kurdur. Kadın kendisini akademisyen gibi göstersin ama o neler dönüyordur kim bilir orada. Değil mi? Ne işi var Samantha Thiel'in Rojava'da? Bak sade. Diyor ki Mazlum Abdi çok kez P K K ile bağlantısının olmadığını söyledi, bunu duyurdu. Fakat özellikle Türkiye bu açıklamaları inandırıcı bulmadı. Anladığım kadarıyla yönetim bu son derece kritik dönemde bu tür suçlamalarla karşılaşmamak için bu kararı almış durumda. Bununla birlikte bölgede P K K'ya dönük önemli bir destek var. Özel kuruluşların ve şahısların P K K bayrak ve amblemlerini kaldıracaklarını sanmıyorum diyor. Böylece Samantha'nın da ne tür bir havada olduğunu anlamış oluyoruz. Rudaw işini iyi yapmış bu sefer. E, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na da sormuş. Demiş ki Suriye'nin kuzeydoğusundaki yönetimin son P K K'dan uzaklaşma kararı sizin tavsiyeniz mi diye. Amerikalı yetkililer yine topu orta sahada dolaştırmayı tercih etmişler. Biz yönetim olarak P K K'yı bir terör örgütü olarak kabul ediyoruz. Fakat Suriye Demokratik Güçlerinin bu örgütle bağlantısı olmadığını, bu nedenle terörist sayılamayacağını defalarca izah ettik demişler ve böylece e, yani biz söyledik demenin bir başka formülünü de gerçekleştirmişler. E tabii endişeler ve korkular kapıları bekliyor. Türkiye buna nasıl bir cevap verir göreceğiz. Ama ben Türk devletinin öyle bir bayrakları kaldırdık dedikleri için e, tutumunun e, radikal biçimde kökten değişeceğine inanmayanlar grubundanım. İzliyoruz. Hoşça kalın.